Sığındım yoksul hanemsin, sanki annemsin, olmasam ölecek misin?
Pazar pazartesi salı salı tesi son. Piyango başıma boktu bir güvercin kondur. İşe işe boş ver işe çalış malış koştur.
Meyhaneci Memo etrafı çok acayip kesiyor. Dikran yine aşık kendinden geçiyor. İnsanlar da bu akşam ne biçim içiyor. Hadi sen de iç, sen de iç, piç.
Ağzı tıka basa dolu pastırma, İçe dışa başa kıça kar yağıyor. Ona buna şuna bana lagaluga etme, buralara oralara arı yağıyor. Ağzı tıka basa dolu pastırma, İçe dışa başa kıça kar yağıyor. Ona buna şuna bana lagaluga etme, oralara buralara arı yağıyor. Ağzı tıka basa dolu pastırma.